Selam. Bugün kahvaltıya misafirlerimiz var. O yüzden sabah erkenden kalkıp hazırlık yaptık. Hava güzel olunca kahvaltıyı da bahçede yapalım istedik. Kalabalık olunca içerideki tel masayı da bahçeye çıkartıp birleştirdik. Kahvaltıdan sonra bizimkiler havuza girdiler. Ahmethan ilk defa kolluksuz yüzmeyi denedi. Tabii uykudan uyanan Alper onları havuzda görünce çıldırdı. Hemen onun da mayolarını giydirdim ve havuza doğru yola çıktık. Çocuklara aldığımız en doğru malzeme galiba şu kolluklar olabilir. Kolluklar sayesinde korkmadan denize, havuza girebiliyorlar. Ben de şu kahve köşesinin ilk kahvelerini yapıyorum o sırada. Kahvelerimizi de içtikten sonra Alper'le güzelce oyun oynadık. Çok seviyor dönmeyi, zıplamayı. Bay bay. <laughs> Bugünkü menüye aşığım diyebilirim. Çok seviyorum dolmayı. Fark ettiniz mi? Sofrada salata da var. Kayınvalidemin katkıları diyebilirim. Çünkü ben salata yapmayı hiç sevmem biliyorsunuz. Yemekten sonra köpüşlerimizi bahçeye çıkardık. Onlarla birazcık oyun oynadı Ahmethan. Koşturdular birlikte. Havuz inşaatı devam ederken onları pek arka tarafa almamıştık. O yüzden havuzu da yeni görüyorlar diyebilirim. Gece geç saatlerde çalışmayı çok sevdiğim için herkes uyuduktan sonra bilgisayar başındayım. Görüşürüz.